Efendim, insanlar alemine hoş geldiniz. Öncelikle e, herkese hayırlı Ramazanlar. E, yine üşenmedim, çalıştım. Ekibime yeni oyuncular kattım. Oyuncular oynasın diye yeni skeçler yazdım. Yeni öğretiler oluşturdum. Ve hemen bölümümüze başlayalım, lafı uzatmayayım. Aşkta dış görünüş diye bir şey var değil mi? Bunun önemi konuşulur, tartışılır. Dış görünüş önemli mi değil mi diye. Var mı fikri olan? Beyefendiyle başlayalım bakalım.
Ee, öncelikle hani dış güzellik diyorlar ama ya ben hani kendimi e, bu konuda hani biraz şey fazla buluyorum. Hani
Ne anlamda fazla buluyorsun?
hani ne anlamda uzaktan gözüküyordur diye düşünüyorum hani. Çünkü mesela kalabalık bir o-
Yani nerene bakmamızı istiyorsun?
ya direkt ön taraf gözüküyor zaten benim.
Sen kendi dış görünüşünden mi bahsetmek istiyorsun?
Hayır, yani bu konuda hani kendime örnek vereceğim.
Buyurun.
Ee, nedense benim dış görünüşümü değil de böyle hani sempatik olmamdan dolayı daha bir yakınlaşma oluyor. Yani sadece şey değil. Ee, hani dış görünüşte bağlı değil diye düşünüyorum.
Peki sizce dış görünüş önemli mi?
Dış görünüş önemli yani.
Evet. Peki siz yani ba- böyle bakınca sempatik olduğunuzu nasıl anlıyorlar?
Şimdi hani bak şöyle.
Böyle mi geziyorsun?
Yok. Ama mesela mesela biriyle tanışma ilk tanışmaya geldiğim zaman böyle yüzümde garip bir ifade oluyor böyle. O yüzden herkes beni sempatik olduğumu düşünüyor.
Yani kime istiyorsan o yüzünü ona mı gösteriyorsun?
Yok. Böyle sokaktan geçenler de görüyor zaten. Bir dış kaporta önemli.
Mesela dış görünüşte ne önemlidir?
Mesela kızsa hani ben e, geldim. E, ilk başta hani çıktım hani ilk gördüğüm hani zaman ilk bir ben bu kızı diye yap düşünmen gerekiyor. Ama öyledir, ergenim yani ne, ne düşünebilirim ki başka?
Pardon, lafını kestim. Ergensin, kızı gördün, ben bu kızı diyor.
Ergenim.
Evet.
Hayır, siz yanlış anladınız. Ben bu kızı çok severim.
Ha, kafadan diyorsun yani.
Yani ha, çok çok severim hani. Yani ilk böyle "Hmm, ben bu kızı çok severim" bakışı yaparım.
İşte ben bu kızı çok severim dediğin kızın dış görünüşü nasıl olmalı?
Şimdi ilk önce hmm, bir Adriana Lima'nın vücudunu koyuyorsun. Böyle vücut ölçüleri falan. Böyle yüzüne de bir Beren Saat'in böyle yüz ifadesi, mimikleri. İşte tam aradığım kız.
Peki e, yani iç güzellik olarak ne örnekler verirsin bize?
İç güzellik olarak mesela Perihan abla vardı dizi eski. Mesela herkese yardım eden.
Evet.
Öyle hani tipler. Mesela nasıl diyeyim yani e, hani iyi aile kızı gibi gösterip de hani o, o öyle şeyler.
Tam yerinde duruyorsun, tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Evet, yani tabii ki e, ilk bakış için dış güzellik önemlidir ama insanın birbiriyle uyumlu uyumu bence e, uzun vadeli bir ilişki için daha önemlidir. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz hocam.
Bakalım e, bizim İsmail'in bu tiplemesinin bu görünüşle şansı ne olacak? İzleyelim.
Oğlanım gözler çeşme. Hayrat yaptırdım. Çeşmede bilimum biçte. Yaram derin elleşme. Benim yarim from Budapeşte. Ey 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 be.
Ne oluyor ya bu saatte? Sırf zenginiz diye duygulu davulcu mu yollamışlar? Neden ağlıyorsun andırarak?
Çok moralim bozuk ya. Çok moralim bozuk abi. Gerçekten çok üzülüyorum ben.
Abi mi? Ne abisi be kardeşim? Herifin ağza bak. Ben abi değilim. Zenginim sadece. Röpteşan burada. Zenginin formasıdır. Keltoş.
Röt, rötrö şamar giyince mi zengin oluyor insan? Benim rötrö şamarım yok diye mi ben fakirim? Ben zengin değilim enişte. Giymem rötrö şamar işte. The Phantom of the Opera is.
Köylü ya. Yaylacı yeri var mübarekte. Lütfen sus davulcu. Bahçemi mahvettin. Tarzın mı bu? Niye ağlıyorsun?
Benim sevgilim Sinem beni çok üzüyor. Ne diyeceğim Diyor, diyor ki sen diyor Ramazan'da çalışıyorsun diyor. Ramazan haricinde işin yok diyor sen. Sen o beni hor görüyor. Ben ona dokma kaka diyor. Çok üzüyor beni, hor görüyor.
Seni bir kız sevdiyse öp de başına koy be. Bak mesela.
Paskalya zamanı, Noel zamanı da davul çalabilirsin. Sana bir kariyer planlaması yapmak lazım. Yaşam koçu lazım sana.
Sen benim koçum ol, ben seni bir dahaki bayramda sığır niyetine kesim lan. Oğlum sende hiç örf adet gelenek yok mu lan? Oğlum bayramda Paskalya'da, Noel'de kurban mı kesilir, davul mu yapılır lan?
Amerika'da büyüdüm. Orucumu hep New York'ta açtım. Mahya ışıklarına hasret kaldığımda Brooklyn Köprüsü'nün ışıklarına bakıp ağladım.
Brooklyn. Allah Allah. Amerika'da davulculuk var mı?
Yok kuzum. Bateriyle uyanırdık sahura. Her neyse geçelim bunları. Ah yavrum sen öyle safsın ki. Ramazan dışında ne iş yaparsın sen?
Ramazan bitmesin. Ben Ramazan bitince çok üzülüyorum. Çok yalnız. Ne oluyor ya?
Abi!
Niye duruyorsun kızım?
Heyecanlandım.
E durmanı mı gerektiriyor? Kaçıncı oyunun bu artık? Kaç?
Üçe beşe bakmayın, bilmiyor. Baştan gireyim mi?
Baştan gir, heyecansız.
Tamam ama alkış yapmasınlar.
Tamam. Sen de iyi girme o kadar, alkışlamasınlar.
Tamam. Aa! Abi! Abi! Abi!
Ha.
Sahurda yemek için yemeklik havyarımız kalmamış. Abi sen bir koşu gidip nöbetçi havyarcıdan havyar alır mısın bize lütfen?
Olmaz.
Burcu, yemekli havyar ne?
Yemeklik havyar.
Yani kaç çeşit havyar var?
Üç çeşit.
Birincisi, iki,
Yemeklik. Salatalık.
salatalık ne?
Salatalığa. Salatalığa konur.
Doğru söylüyor hocam. Salatalık havyarı vardır, badem vardır, havyar badem vardır, bademli havyar vardır. Vallahi var.
Havyar badem ne oğlum?
Havyar badem var hocam.
Ne?
Herkes bilir. Havyar badem vardır.
Ne o?
Salatalık badem vardır. İnci...
Salatalık badem ne demek?
Hocam salatalığa badem koyarsınız, bademli havyar olur.
Yenmez mi o?
Yenmez olur mu hocam? Tadından yenmez.
Tamam, işte hepsi yemelik havyara girmiyor mu?
Yemelik havyara girer hocam.
Tamam, nasıl üç çeşit havyar var o zaman?
Havyar badem var, salatalık badem var.
O yenir mi?
Yenmez mi hocam? Tadından yenmez.
<laughs> Hangisini diyorsun?
Yenir hocam, tadından yenmez.
Havyar badem.
Havyar badem çok şekerdir hocam.
Yenir mi yani?
Yenmez mi hocam? Tadından yenmez.
Güzel, peki. Devam et bakalım ne olur.
Sen alabilir misin nöbetçi havyarcıdan abi lütfen? Ben onsuz yapamam kahvaltı.
Sinem.
Sinem de benden havyar isterdi. Sinem ben sana havyar alamam. Benim havyarım kendime kadar diyordum ben ona.
Ay ne kadar da içli ağlıyor. Nasıl da samimi. Kim bu ağabey?
Davulcu bir kızı sevmiş.
Ya.
Oysa kız bunu sevdiyse öpüp başına koymalı. Bu tipe bak.
Ve ben zaten Sinem'i öpüp başıma koyuyorum. Geçenlerde öptüm başıma koydum, düştü.
Aa.
Sevmesini de bilmiyorsun sen. Sana bir yaşam koçu lazım.
Ben sevmesini çok iyi biliyorum. Ben sevmesini çok iyi bilirim. Sevdiğime her gün kahvaltı hazırlarım. Yumurtasını rafadan, domatesini biberli yaparım. Üzerine kekik de fesleğen de koyarım. Hele o biberiye otu yok mu? Ondan da koyarım. Duşa girdiğinde havlularını bizzat ütülerim. Ona bir şey oldu mu diye böyle deliğinden inceden inceye bakarım düşüp kendine bir şey yapmasın diye. Ondan sonra uykusu gelmediğinde onu da pişpişlerim.
Ay ne hoş. O kaba, o sert, dokmak çalan ellerinizle mi pışpışlıyorsunuz sevdiğinizi davulcu bey?
Evet ama krem sürüyorum. Ellerim Norveçli davulculardan daha yumuşak.
Yetmez! Fakirsin sen!
Abi!
Sus!
Aa!
Aşk masraflıdır, borca sokar, para ister.
E, taksitli severim.
Olmaz! Sen sevemezsin, fakirsin!
<laughs> Beni niye bu kadar hor gördün ya?
Bu altın tavsiyelerimi bir kenara yaz. Hadi kal sağlıcakla. Gidelim, portakallı ördeğin kıçı açıkta kaldı. Sahurumuzu yapalım, hadi yürü!
Hayır! Ağabey davulcuya biraz şans verelim. Bize bir hünerini göstersin. Davulcu bir maniniz yoksa bize hünerinizi gösterir misiniz lütfen? Lütfen ağabey.
Sen benden istek parça mı istiyorsun?
Evet, çalın slow bir şeyler. E, parası neyse veririz, çok zenginiz biz.
Lan parayla benim manilerimi nasıl satın alıyorsun? Sakız mıyım lan ben?
Ne kadar da namuslu bir insan. Kaç kişi kaldık ki böyle? Ya sizi çok tanımak isterim davulcu. Sizi çok beğendim.
<laughs> Bırak kuzum, eğleşme fakirle. Hadi biz içeri girelim, ben sana slow bir Yusuf İslam şarkısı çalayım. Çağrı filmini izleyelim, sahurumuzu açalım. Yürü hadi.
Hayır! Hayır abi!
Ne yapıyorsun?
Hayır! Lütfen. Davulcuyu çok sevdim ve o fakir diye onunla alay edemezsin.
Olmaz! Çok boş bıraktım seni.
Onu...
Davulcuya vardırmam.
Ah! Ah! Onu evimizin muştemalatına alalım. Lütfen.
Olmaz! Olmaz dedim. Katiyen izin vermem. Bir ona bak, bir de bize. Biz çok zenginiz. Ezeriz onu.
Ah!
La var ya benim tabanım da geniş. Seni böyle kafandan aşağı doğru bir bastın mı? Sen ezmeyi gör lan, fındık ezmesi yaparım lan seni. La bırak kızı gelsin.
Ne demişler? Ne kadar zenginsen o kadar korkmalısın halktan. Git oyna, git oyna.
Davulcu!
Yeah.
İftarınızı buyurun bizde açın. Size portakallı ördek sunayım.
Çok teşekkür ederim. Ben iftarımı açtım. Sahur için başka yere sözüm var. Ben portakallı ördek sevmiyorum. Nohut ekmek var mı, nohut ekmek?
Ay ne tatlı ne samimi bir adam. Sizi çok sevmek istiyorum, çok tanımak istiyorum.
Beni sevme. Ben fakirim.
Olsun, biz yeterince zenginiz davulcu bey. Ne olur gelin, kırmayın beni. Haydi.
Sen şimdi beni gerçekten sevdin mi fakir bir davulcuyu? Seni sırtımda döndüreyim mi?
Ah.
Neden böyle bir şey istedin gerizekalı davulcu?
Çünkü ben tutkulu seviyorum.
Ay, sizi çok tanımak istiyorum. Acaba bu davulun içinde neler var? Siz kimsiniz? Anlatın bana kendinizi.
İşte davul çalıyorum. Ee, sonra davul çalarım. Çok pis davul. Böyle önüme gelene tokmaklıyorum falan öyle. Öyle işte hayat gelip geçiyor yani öyle. <laughs>
Ne demişler? Kızı boşlarsan ya zurnacıya varır ya davula.
La oğlum bak var ya, bu tokmak meselesi şimdi aklıma geldi. Seni buradan bir tokmaklarım var ya, o zurnayı da bir yana ne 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 diye be diye.
Davulcu, davulbaz. Sana hiç böyle şeyler yakışmıyor.
Burcu! Rica edeceğim, bırak o adamın elini.
Hayır!
Sen koskoca davlumbaz fırın fabrikasısın sahibisisin. Oysa sadece bir davulcu.
Bırak, bu saçmalıyor zaten, biz devam edelim.
Olabilir ama kocaman bir yüreği var. Haydi davulcu, beni sırtına demir ama ellerinde döndür.
Döndüreyim seni canım, gel. Ho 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 ho. Ne kadar da mutluyuz değil mi?
Ah, çok mutlu ya.
Daha çok mutlu olmak ister mi?
Ah, ay çok güzel. Ah, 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 bir davul, bir davul ya.
Gel biraz daha mutlu edelim seni he? Gel bakayım, gel gel gel.
Ah.
Neredeyiz ulan biz?
Sinem.
İsmail.
Niye geldin? Yine beni hor görmeye mi geldin? Yine benim yüzüme tükürüp böyle demeye mi geldin bana he?
Diyebilsem derdim onlara ama... Onları falan demeye gelmedim manyak, ben sana dönmeye geldim ama bakıyorum sen çoktan başka kadınlarla dönmeye başlamışsın. Geç mi kaldım acaba?
Adama bak, bu tiple Behlül oynuyor resmen. Tipsiz.
Gerçekten sen beni seviyor musun? He? Yani bak ben sana havyar mavyar alamam biliyorsun değil mi? Yani yani ben böyle fakir bir davulcuyum yani.
Fakir senin anandır. Al bak, kredi çektim bir sürü, hepsi senin için. Sen artık zenginsin, ben de senin olayım, mutlu olalım. Hadi al, al.
Hadi gel gün doğumunu, sahurumuzu gidip deniz kenarında sahurda yapalım.
Yapalım.
Oraya kalmadan da üç saat var. Kirazını yiyeyim ben senin.
Aa, barıştık mı?
Vallahi.
Allah!
Oradan da şeye gidelim.
Ah, nerede?
Davulcu! Davulcu! Davulcu!
Kardeşim, davulcu gitti. Mesaj gayet açık. Davul bile dengi dengine çalar.